İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fon değerlendirmesi yapacağız. Birkaç tane fon değerlendirmesi yapacağız. Ben fonları kendi yöntemime göre bir Excel tablosunda değerlendirmeye çalışacağım. Bunlarla ilgili gerekli verileri yükledim. Şimdi isterseniz ilk fonumuzdan başlayalım. En çok istek alan fonlardan bir tanesi Tacirler Portföy'ün TCD fonu. İçinde dolar getirisi olan fonlardan. O yüzden doları seçiyoruz. Katılıma uygun değil. Varlık grubumuz içinde değişken fon olduğu için çeşitli bütün varlıklara yatırım yapabilen bir fon ve içindekilerde belli bir teması yok bu fonun. Karışık temada kendi mevzuatı gereği istediği yerlere yatırım yapabiliyor. Evet arkadaşlar, bu değişken fonlar kategorisi içinde bulunan TCD'nin rakipleri. Burada bu grup içindeki ilk 10'u görüyorsunuz. Bizim bir puanlama sistemimiz vardı bildiğiniz gibi. Klasik Excel sayfasında göstermiş olduğumuz. Ben artık onu çok fazla dikkate almıyorum. O tablom hazırlanıyor ve oradan gelen puanlara göre bir sıralama yapıyor burası. Otomatik bir sıralama yapıyor. Bu kategoride, TCD'nin bulunduğu kategoride birinci sırada en yüksek puanı alan RPE portföyün ikinci değişken fonu arkadaşlar. Genel bütün yatırım fonları içinde 39. sırada en başarılı 39. yatırım fonu. İkinci sırada Garanti portföyün 3. fon sepeti fonu geliyor. Bu da 364 puanla listemizde 41. sırada ve Yapı Kredi portföyün 4. fon sepeti fonu geliyor. %359 puanla 47. sırada listemizde. Evet, bu grup için ortalama fon büyüklüğümüz 36 milyar TL ve toplam 309 bin kişi bu özelliklere sahip fonlara yatırım yapmış. Aylık getirisi bu grup için düşünüyoruz sadece. Aylık getirisi bir aylıkta 3.61, 3 aylıkta 3.09 ve bu şekilde devam ediyor. 3 yıl boyunca sürekli alım yapan arkadaşlarımız için de ortalama aylık olarak %4.54 gibi bir getirisi var. Ben buradaki yüzdeleri bildiğiniz gibi TEFAS'ın sayfasındaki toplam getiriyi değil, ay başına düşen getiriyi hesaplamaya çalıştım. Yani 5 yıl boyunca her ay ortalama 5.44 gibi bir getirisi olmuş.
Bildiğiniz gibi bunlar çok büyük rakamlar. Tefas'ın sayfasında %2000 gibi, %1500 gibi getiriler yazıyorlar. Bu bizim için bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum ama kıyas yapabilmemiz için aylık getirileri 5 yıl önce bugün alanlar %5 gibi her ay bir kazanç sağlamışlar bu fon grubunda. Evet, bu fon grubunun içindeki nelere yatırım yaptığını gösteren sıralama da burada arkadaşlar. Bu grubun ortalama yönetim ücreti 1.90 ve fon fiyatı da ortalama 4 lira gibi bir fiyatı var. Şimdi bizim inceleyeceğimiz fon bu grubun içinde olan bir fon, TCD fonu. Şimdi isterseniz ona bakalım. TCD evet burada. Onu işaretlediğimiz zaman TCD ile ilgili bütün bilgiler sayfamıza gelecek arkadaşlar. Getiri grubu içinde görmüş olduğunuz gibi yabancı hisse senedi olduğu için dolar getirisi de olan bir fon. Sadece TL getirisi olan bir fon değil. Katılıma uygun mu? Hayır, katılıma uygun değil. Varlık grubu ve fonun teması her türlü enstrümana yatırım yaptığı için çeşitli ve karışık kısmında geçiyor arkadaşlar. Fonumuzun büyüklüğü 36 milyar değerinde, toplam 309 bin kişi bu fona yatırım yapmış ki bu grubun içindeki en yüksek yatırım yapan insan sayısı neredeyse bu fon ve piyasadaki pay adeti de 54 milyar 953 milyon gibi bir hisse payına sahip. Aylık getirisi geçtiğimiz ay için -1, maalesef eksi yazmış. 3 aylık getirisi de eksi yazmış. -4. 6 aydan sonra kâra geçmeye başlamış ki en başarılı dönemlerinden bir tanesi de aylık ve sırasıyla bu getiriyi görebiliyorsunuz. 3 yıllık sürekli alım yapan bir arkadaşımız için getiri her ay %3 gibi bir 3.3 gibi bir kazanç sağlamış bu fonu alanlar. Yönetim ücreti %2. Fon fiyatı 25.70 kuruş. Nelere yatırım yapmış? Büyük kısmını, fonun büyük kısmı %92.68'lik kısmı hisse senedine yatırım yapmış. Bu hisse senedi dediğimiz yerli hisse senetlerine, bizim borsamıza yatırım yapan bir fon. %7.49'u devlet tahvillerinde, 1.77'si finansman bonusunda, 2.13'ü Takasbank para piyasasında, binde 97'si mevduat, döviz cinsinden mevduat tutuyor. 9.52, %9.5 gibi yabancı hisse senetlerine yatırım yapmış.
Buradan da durumu görüyorsunuz. Muhtemelen fon yönetiminin bir kararı olsa gerek. Kendi mevzuatında yabancı hisse senedi de alma imkanı varken bizim yerli borsamıza %92 gibi bir yatırım yapmış. Bu oldukça yüksek bir oran arkadaşlar. Halbuki yabancı hisse senedindeki payını arttırmış olsa çok daha avantajlı duruma geçecek. Getirisi çok daha fazla olacak arkadaşlar. Bu dağılımlar ortalama olduğu için bütün dönemlerde biliyorsunuz alım satımları değişiyor ama genel istatistiği bu şekilde. Evet, listemizde 439. sırada az önce grup biliyorsunuz 30'lardan başlıyordu. Bu grubun lideri 30'lardayken Tacirler Portföy bizim puanlama sistemimize göre %84 gibi bir puanı var ve bütün fonların içinde 439. sırada her ayki başarısı değerlendirildiği zaman bu değerlendirme yöntemini daha önceden de konuşmuştuk. Bizim için bir dönemde çok yüksek getiri getirmesi bir şey ifade etmiyor. Her dönemde kazanç sağlayabilen fonlar bizim için daha makbul fonlar. Evet, TCD'nin karnesi bu durumda. Evet arkadaşlar, bütün listemizi başa döndürelim. Bakalım ikinci sıradaki IVY fonumuz, kodlayacak olursak Isparta, Van, Yozgat. Evet, bu da dolar getirisi olan fonlardan, o yüzden doları seçtim. Katılıma uygun değil. Hisse senedine yatırım yapıyor. Onu seçtim. Teknoloji ağırlıklı bir fon ve teknoloji fonlarını seçtim. Evet, görmüş olduğunuz gibi önce grubundan başlıyoruz. IVY bu grubun bir üyesi arkadaşlar. Teknoloji fonlarının içinde bulunan bir fon. Bu grubun içinde, yani rakipleri diyeceğimiz benzer fonlar içinde birinci sıradaki bütün hisse yatırım fonları içinde de ilk sıraya alan Ak Portföy'ün Fintech ve Blok Zinciri fonu var arkadaşlar. Blok Zinciri Teknoloji fonu var. Bu IVY'nin rakiplerinden. İkinci sırada meşhur fonlardan Deniz Portföy'ün Metaverse ve Dijital Yaşam fonu var. Bu zaten listemizde de ikinci sırada, ana listemizde. Üçüncü sırada İstanbul Portföy'ün Blockchain teknolojileri var. Yani bu sektör aslında şu anda trendi temsil eden bir sektör. Gördüğünüz gibi listemizin ön sıralarında. Şimdi bunun içinde bakalım IVY bizim ne durumda, karnemizi görelim.
Evet, IVY başarılı bir fon arkadaşlar. Bütün yatırım fonları içinde 440 puanla 4. sırada yer almış durumda. 21 milyarlık bir fon büyüklüğü var. 392 bin kişi bu fona yatırım yapmış. Fonun yönetim ücreti senelik %2.50, fon fiyatı ise şu anda 1.91 TL. Evet arkadaşlar, aslında bu ikisi benim için hiçbir şey ifade etmiyor ama çok sorulduğu için ben bunu tablomuza koydum. Yönetim ücreti bana bir ayda %12 kazandıran bir fona ben %2.50 veririm yüksek diye düşünen arkadaşlarımız var ama az önce tacirler portföyü inceledik. -1 yazarken bu fon 12.57 yazmış bu ayki kar olarak, getiri olarak. Düşünün, şeyin de yönetim ücreti var, bunun da yönetim ücreti var. Bu bana böyle bir kazanç sağlarsa ben de %2,5'u seve seve veririm. Bu ay %12.57 kazandırmış. 3 ayda da aylık olarak %15 kazandırmış. Yani 3 ay önce bu fonu alan biri her ay %15 parasını büyütmüş. Siz bunu Tefas'ta %45-50'ler gibi göreceksiniz. Çünkü bu aylık getiri çarpı 3 dediğiniz zaman %46, %47 gibi bir getirisi var. 3 aylık toplam getiri olarak. 6 ayda aylık %5 gibi bir kazanç sağlamış ki bu bile enflasyonun üzerinde bir rakam. Ama yılbaşından itibaren yani 12 günlük bir süreç içinde -3 yazıyor. Şu anda bildiğiniz gibi yurt dışında Noel tatili olduğu için piyasalarda kapalıydı ve Amerika'daki enflasyon verileri yüzünden de bir kısım beklentiler yüzünden de borsalarda değer kaybı vardı. Bizim haftalık yorumumuzda da zaten artık yabancı fonlarda kar realizasyonu yapma vaktinin geldiğini söylemiştik. Bir yıllık getirisi %12, aylık tabii bu. Her ay %12.58 gibi bir kazanç sağlamış ki burası da onun ispatı aslında. Aynı istikrarı göstermiş fon. Zaten yeni bir fon olduğu için de bir yıllık bir fon olduğu için de 3 yıllık ve 5 yıllık getirileri yok maalesef. Buradan da baktığınız zaman demek ki bir yıldan biraz daha uzun bir süre önce kurulmuş. 3 yıllık ortalama getirisi dediğimiz kurulduğu günden bu yana da aylık %11 gibi bir kazancı var arkadaşlar bu fonun. Nelere yatırım yapmış diye bakarsanız yabancı hisselerde %36 gibi en büyük payı alıyor IVY. Dediğim gibi başarılı bir fon. Evet arkadaşlar, şimdi Üçüncü fonumuza geçebiliriz. Bunların hepsini sıfırlıyoruz. Evet, bu fonda USD kaynaklı, içinde yabancı parayla alışveriş yaptığı, yatırım yaptığı kaynaklar var. Katılıma uygun olmayan bir fon bu fonda ve çeşitli varlıklara yatırım yapan bir fon. O yüzden çeşitliyi seçtik ve burada da karışık bir teması yok fonun. Uygun gördüğü her türlü yatırım aracına yatırım yapabiliyor. TCD gibi TCD'nin rakiplerinden bir tanesi IPB. Kodlarsak Iğdır, Paris, Bursa. Bu fon grubunun az önce de bakmıştık, sıralaması ne durumda bütün yatırım fonları içinde. 367 puanla RP portföy ikinci değişken fonu geliyor 39. Bunu az önce TCD'de de görmüştük. İkinci sırada Garanti Portföy listemizde 41. sırada. Yapı Kredi Portföy'ün 4. fon sepeti de 47 puanla 3. sırada yer almış arkadaşlar. Evet, bu grubun ortalama gelirleri aylık 3.62, 3 ayda da %3 gibi bir kazancı var. Bu grup dediğim gibi ortalama yönetim ücreti bütün fonların bu gruptaki 1.90 ve fon fiyatı da 4 lira 80 kuruş gibi. Bu sektördeki bütün fonları birleştirip tek fon yapsaydık piyasadaki mevcut fiyatlarının analitik ortalaması 4 lira 82 kuruş olacaktı. Şimdi IPB'nin kendisini direkt inceleyelim. Bu bağlı bulunduğu gruptu. Rakipleri dediğimiz rakipleriyle kıyaslayabilmek için. Evet, IPB. Fonumuzun karnesi. İçinde yabancı hisse senedi de bulunduğu için, yabancı dolarla alınan varlıklar olduğu için dolar. Katılıma uygun mu? Hayır, maalesef katılıma uygun değil ve çeşitli varlıklara yatırım yaptığı için de çeşitli gruplarda. Fon büyüklüğü 36 milyar ve 309 bin kişi yatırım yapıyor. Pay adedi de 54 milyar. Buradaki bir aylık getirisi TCD gibi eksi yazmış. Bir %1,5 gibi bir kaybı var bu ay için. 3 aylık getirisi ise ay bazında 2.79, 6 aylıkta da 8.95 gibi bir getiriye sahip. 3 yıl boyuncaki getirisi ise her ay %8,5 gibi bir getiri getirmiş. Başarılı fonlarımızdan aslında ama son dönemlerde maalesef getirileri düştüğü için bir puan kaybına uğruyor. 285 puanla Bizim listemizde bütün fonlar listesinde 168. sırada bir fon arkadaşlar. Bugün en fazla istek alan 4 tane fonu inceledik. Eğer farklı fonları da incelememizi istiyorsanız onlarla ilgili yorumlar kısmına yazarsanız onları da değerlendiririz. Bu tablomuzda da, bu Excel tablomuzda da istemiş olduğunuz herhangi bir ilave ya da değişiklik varsa katkılarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bu programları oluştururken sizlerin fikirlerinden çok fazla istifade ediyorum. Çok faydalanıyorum ve en sonunda da çok güzel bir şekle geliyor. Çok kullanışlı bir hale geliyor. Şu an için belki ufak tefek hataları olabilir. Çünkü yaklaşık 195 bin veriyi inceleyerek, değerlendirerek bu sonuçları elde ediyor. Atlamış olduğumuz noktalar olabilir. Eğer sizin dikkatinizi çeken bir durum olursa lütfen yorumlar kısmına yazın ki biz de hatalarımızı düzeltelim. Burada kıyas yapabilmemiz için doların günlük fiyatını, bunlar anlık olarak değişiyor. 5 dakikada 5 dakikaya ayarladım. 5 dakikada bir fiyat değişiyor. Şu anda 30 lira 10 kuruş. Euro 32 lira 94 kuruş ki az önce 33 liraydı. Ons altın 2047 liradan işlem görüyor artışta. Ons gümüş de bugün için artışta, uzun sürelik düşüşten sonra 23 dolar mertebesine geldi. Petrol sonunda hareketlenmeye başladı 80 dolarlarda. Senelik Merkez Bankası faizi ise %42.50'de. Bildiğiniz gibi bu 50 noktalarda aslında %50-51 veren bankalar var ama bu son hafta içinde onlarda da ciddi düşüşler var arkadaşlar. Şu anda BIST 30 ile BIST 100'ün verisini çekemiyoruz henüz ama onu da yakında başaracağız inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Uzunca bir süredir bu konudan hiç bahsetmedim ama videoyu beğenmeniz, paylaşmanız ve yorum yazmanız bu yayınların haberi olmayan arkadaşlarımıza ulaşması ve bu bilgilerden faydalanmasını sağlayacaktır. Eğer sizler de beğenip destekleyebilirseniz seviniriz, minnettar oluruz. Değişik düşünce ve görüşleriniz varsa da lütfen beni haberdar edin. Ben yorumların çok büyük kısmını okuyup cevap vermeye taraftarıyım. O şekilde de hareket ediyorum zaten. Sizlerin yardımlarını da bekliyorum. Hepinize çok teşekkürler. Bol kazançlar arkadaşlar. Sağ olun.